Yine bir hadis-i şerifte burada Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Deylemi'de geçiyor, Suud'de geçiyor falan. Men sâme yevmen min Recep. Recep'te bir gün oruç tutsa, tuttunuz. Ve kâme leyleten min leyali. Gecelerinden bir gece bile kıyam yapsa, yani ekseriyetini ibadetle geçse, be'athehullahu aminen yevmel kıyameti. Kıyamet günü Allah onu azaptan emin olarak diriltecek. Ve merra ale sıratı ve huve yuhellilu ve yukebbiru. Ve sırat köprüsünden la ilahe illallah vallahu ekber diye diye şimşek gibi geçecek. Onun için e, bu mübarek Recep-i Şerif ayının böyle bir faziletleri var ki bitmez tükenmez. Bir gecesi böyleyse diğer gecelerini ihya edenler, birden fazla günler oruç tutanlar. Enes İbni Malik radıyallahu anh hadisinde buyurdu: inne fil cenneti kasran, cennette öyle köşkler var. La yedhulu illa suvvamu Recep. O köşke ancak Recep ayında çok oruç tutanlar girebilir. Çok oruç tutanlar. Yani yarıdan fazlaya gelir bu iş. Tutabilenler. Nasıl köşk biliyor musun? Et dünya fî kemefhasıl katati. Bütün dünyayı alırsın, o köşke kıyas edersen dünya onun yanında ne gibi kalır biliyor musun? Ondan sonra kaya kuşunun yuvası kadar kalır. Kaya kuşu diye bir kuş var, onun yuvası var. Kuşların yuvası ne kadar oluyor zaten? Şu kadar falan. Bütün dünya o köşkün yanında ne kadar kalır? Kaya kuşunun yuvası kadar kalır. E, Recep'in orucu böyle bir şey. Yine Vehb İbn-i Münebbih radıyallahu anh'tan rivayet edilen merfu'an hadis-i şerifte ve inne lillahi medâine lâ yedhuluhâ illâ men sâme recebe. Allah'ın öyle şehirleri var. Onlara ancak Recep ayını oruçla geçirenler girebilecekler. Daha bunun çok faziletleri var. Anlatacağız. Önümüzdeki haftalardaki sohbetlerde de şimdi çok uzatma zamanında da değiliz muhteremler. Şimdi bu mübarek Recep-i Şerif'in Regaib gecesini söylüyoruz. Resulullah buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem. Enes radıyallahu anh'tan rivayet ediyor. La teğfulû an evveli leyleti cum'atin fi Recebe. Recep'in ilk cuma gecesinde ibadetten, taattan sakın gafil olmayın. Bu on iki rekat ne biliyorsun? Onun şeyini burada da vardı. Buyuruyor ki İnne fil cenneti nehran yukalu lehu recebu. Cennette ne var? Bir ırmak var. Bu ırmağın adı Recep Irmağı. Sahih hadis yani. Hadis, muteber hadis. Men sâme min recebe yevmen yeşrabunu. Recep ayında oruç tutanlar o ırmaktan içecekler. Yani ne demek? Cennete girecekler. Yani ne demek? Sıratı kolay geçecekler. Sıratı geçemezse içemez. Recep ayının Recep ayı e, ırmağının on iki kolu var. Irmağın neleri vardır? Irmaklardan kollar ayrılıyor. Fırat, Dicle, bütün bunların neleri var? Kaç tane şubeleri var? Ne kadar kolları var? Recep ırmağının cennette Şiratül İslam şerhinde geliyor. Seyyid Alizade Hazretleri. Şiratül İslam çok muteber bir kitaptır. Onun da geçiyor şerhinde. Bu on iki koldan ırmağın her tarafına cennetin e, Allah'ın nimetleri, işte suları, baldan daha tatlı suları yayılıyor. Onun için diyor, Recep'in ilk cuma gecesi kaç rekat namaz kılınıyor? Regaib namazı kaç rekat? Kulüvallah kaç kere okunuyor? Kaç kere okuduk Kulüvallah? on iki. Namaz rekat on iki. İhlas kaçtı? on iki. Çünkü Recep ırmağının kolları on iki diyor. Onun için diyor, bu on iki rekatı kılan o kolların hepsinden şerbet içecek diyor. Evet. Ee, orayı e, bulalım. Buyuruyor e, şimdi Recep'in ilk cuma gecesine gelince feinna leyletün, o öyle mübarek bir gece, bu geceyi söylüyor. Tüsemmiyel melâketü, melekler ona isim vermiş. Ne diye? Leyleter ragâibi. Ragaib gecesi diye isim vermiş. Ragaib ki bunu Abdülkadir Geylani Hazretlerimiz Gunyesinde rivayet ediyor. Bu ragaib namazını da o rivayet ediyor mu? Ediyor. İmam Gazali ediyor mu? Ediyor. Bütün ulema, evliya rivayet ediyor. Evet. Enes İbni Malik'ten radıyallahu anh Hallal. Büyük muhaddis İmam Hallal zikrediyor. Ondan sonra Beyhaki'de geçiyor. Çok kaynakları var. Eşeddü beyâdan minel leben. Suyu sütten daha beyaz. Recep ırmağının suyu sütten daha beyaz. Ahlâ minel asel, baldan daha tatlıdır. Men sâme min recebe yevmen sekâhullâhu min zâliken nehri. Recep'ten bir gün bile oruç tutana Allah Teala o ırmaktan içmeyi nasip edecek. Evet. İnşallah sizlere de bu nasip olacak arkadaşlar.
İmanlı ölebilirsek, tulumu deldirmeden ahirete gidebilirsek.
Şimdi ilk geceyi söyleyeyim kısaca. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet olunmuştur. Allame Safuri zikrediyor. Recep'in ilk gecesi Allah Teala bütün ümmetime tecelli edecek. Feyagfiru lil müznibin, bütün günahkarları bağışlayacak. Ve yukrimut taibin, tevbe edenlere özel ikram edecek. Ve yukarribuz zâkirin, zikredenleri manen kendisine yakın edecek. Ve yuvasılul müçtehidin, teheccüd namazına kalkan ve gece ibadete gayret edenlere Allah vuslatını ihsan edecek. Kuvvet ya Rabbi. Zikrine, şükrüne, husn-i ibadetine karşı cümlemize yardım eyle. Femen kâme tilkel leyle asbaha mağfuran. O gece kıyamda bulunan sabaha affolarak günahsız çıkacak. Şimdi siz de burada akşamı yatsıyı cemaatle kılan o gece nasibini alır. Herkes her yerde cemaatle kılsın. Sabah namazına cemaatle kılsa gecenin kıyamından nasibini almış olur. Hadis-i şerifte rivayet olunuyor. Recep'in ilk gecesini ihya edenin kalbi ölmeyecek. Nuru sönmeyecek. Son nefeste panik olmayacak, iman kelimesi nasip olacak. Recep'in ilk gecesi çok önemli. Tabballahul hayru min fevkı. Allah başından aşağı hayırları dökecek, akıtacak. Ve haraca min zunûbî kevveledettum. Anasının doğurduğu gün gibi günahlarından çıkacak. Ve yüşeffi'ul seb'ine elfnel hatâ kad istevcebun nâr. Eğer Recep'in ilk gecesi tabi tabi evliyaullah gibi huzurlu, huşulu, ihlaslı tam bir vazife yaparsa cehennemi hak eden yetmiş bin kişiye bile şefaat hakkı verilir diyor. Şefaat hakkı bile alabilirsin. Yeter ki ilk gecede ihlas ile ibadet nasip olsun. Yani işte biz şimdi şefaat edenlerden olmayı bıraktık. Şefaat edilenlere girsek yine kurtaracağız. Değil mi şimdi? Şefaat edilenlere girebilirsin. Ya bir de şefaat edemezsin buna derlerse? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile bizi kurtaramaz Mevla izin vermeden. E şefaat hakkı Mevla'nındır. Kullillâhi şefaatü cemî'a. Bütün şefaat hakkı bana ait. Ne yapıyor? İstediğine veriyor. Mâ min şefi'in illâ mübâdi izni. Benden izinsiz şefi' yok. O zaman adam olalım da bari şefaat olunmaya bir yere girelim yani. Bu hadis-i şerif önemli. Halid bin Ma'dan radıyallahu anh, tabiinin ulularındandır bu zat. Ve bu rivayet çok sağlam kaynaklarda geçiyor. İbn-i Recep Hanbeli bile alıyor Letaifül Marif'te. Senede beş geceyi sevabını umarak, müjdesine inanarak, ibadetle ihya eden Allah cennete girdirecek. Bu da Recep'in ilk gecesidir. Geceyi kıyamla geçirecek. İbadet, teheccüd işte ne kadar yapabilirseniz gündüzünde de oruç tutacak. Bu beş geceden birinin işine alakadar olan gece bugün.
Üç aylar bulunmaz bir ibadet mevsimidir, büyük kazanç mevsimidir diye ruhlarını doyurmak isteyenler, maneviyatlarında çok kazanç, kar elde etmek isteyenler, ahirete zengin gitmek isteyenler, dünyada zenginlik Allah kime yazdıysa veriyor. Helaldan arayana helaldan, haramdan arayana haramdan veriyor. Dünyada zenginlik senin benim elimde değil. Çatlasan olmuyor işte. Ama ahirette hepimiz zengin olabiliriz. Burası zaten zenginliği elli altmış sene, yetmiş sene ortalama bir ömür.
Çoğu da o vakte de yetişemeden ölüyor. Ama ahirette sonsuz bir hayat. Sonsuz, ebedi, ölüm yok, hastalanmak yok, yaşlanmak yok. Kötü söz duymak yok, kötü bir şey işitmek yok ya. Böyle bir mutlu hayat. E burada zengin olan esas zengin odur.
Şimdi şeyden size e, bir rivayet söyleyelim. Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruhu Hazretlerimize ait faziletli kırk salavat-ı şerifede geçen bir. Tabii burada kırk birinci sayfada bazı beytler var. Bu beytleri okudunuz mu bilmiyorum. Arapçalarını aldım ama özetle aldım. Çok uzundu. Mahmud Efendi Hazretlerimizin dedim ya Aziz Bayındır'a okuduğu dedim değil mi? Evet. Onlar bu kırk bir, kırk bir kırk ikide Arapçası var. kırk üç kırk dörtte de Türkçeleri var. Mesela okudunuz mu bilmiyorum. Allah Teala bereketlerini üzerimize, feyizlerini bu mübarek saatte üzerimize getirsin. Amin. Darihi beytullahi men ca'e zârahu yuhervilu lehu yahzâ bi'izzin ve rif'ati. Kim konuşacak böyle laf? Kabrim Beytullah'tır diyor. Ziyaretime gelen, koşa koşa gelen izzet ve rifatle döner diyor. Ve sirri sirrullahi sarim bi halqihi feluz bi cenahi in eratte meveddeti. Şu feyze bak ya. İnsana şey geliyor yani. Sırrım Allah'ın sırrıdır diyor. Mahlukata sereyan eden sır, Allah'ın sırrı bende sirayet etmiş. Ölüyü diriltiyordu. Allah'ın izniyle. Sen bana sığın diyor. Bana dost olmak istersen. Ve emri emrullahi in kulte kün yekun. Aman Aziz Bayındır durmasın. Hepten zıvanadan çıkacak. Ve kullum bi emrillahi fahkum bi kudrati. Emrim Allah'ın emridir diyor. Bana tasarruf verdi. Ol dedin mi olur. Sen de bana sığınırsan sen de ol dersen olur diyor. Ama hepsi Allah'ın emriyle olur ama bana verdiği kudretten ben de sana nasip verdim. Benim kuvvetimle hükmeyle diyor. Hadi bakalım şimdi. Ve ayentu İsrafile vel levha vel rıda ve şahedtu envâral celali bi nazrati. İsrafil Aleyhisselam'la görüştüm. Levh-i mahfuzu gördüm. Allah'ın rızasına erdim. Celal nurlarını gözümle müşahede ettim diyor. Ve şahedtu mâ fevkas semâvât külle. Diyorum size bu kitapta ne ilimler var, ne tecelliler alacaksınız ama ucuzcusunuz çok. Çok ucuza gidiyorsunuz. Göklerin üstünü gördüm diyor. Kezel arşu vel kürsiyyü fî tayyi kabzati. Arş kürsü tutamımın içindedir. Şah Nakşibend'e ne buyurdu Kaddesallahu aleyhi? Bütün dünya tırnağımın üstündedir. Efendi Hazretlerinden dinlemişim ya. Mevla keramet olarak istediği velisine bunları verebilir mi? Verebilir. Ve küllü biladillahi mülki hakikaten ve aktabuha min tehti hükmü ve taati. Allah'ın bütün beldeleri hakiki mülkümdür diyor. Bütün kutuplar hükmüm ve taatım altındadır diyor. İmam Rabbani Hazretleri kabul ediyor bunu. Sadıktır sözünde diyor. Ne yapacağız? Ona vermiş. Evet. Oku, burada beyan ediyor.
Ondan sonra ve metla'u şemsil ufqi thumme meghibuha ve aktaru ardillahi fi hali hatveti. Ufkun güneşin doğuş yeri. Öte taraftan dön tam tersine batış yeri. Allah'ın arzının, mülkünün bütün kutru kenarı bir adımlıktır bana diyor. E diyor ki Allah Allah. E ne Allah Allah? Şeytana o kadar güç vermiş. Şeytan bir anda doğudan batıya gidebiliyor mu? E şeytana Allah vermiş de evliyaya niye vermesin yani? Sen ne adam? Şeytana deyince hepsi inanıyor. O yaslaman, taslaman, hepsini bütün o hocalara desen ki şeytan şöyle bak. He, şeytan çok hünerlidir derler yani. Desen ki Abdülkadir Geylani bir adımda gidiyor falan. Nasıl oluyor ya? Yani bunlar var ya, siz şeytana iman etmiş, Rahman'a küfür mü etmişsiniz? Nasıl iştir ya? Biz Rahman'a iman ettik, şeytana küfür ettik. Ya ukallibuha fi rahateyye kekûratin etûfu biha cem'an alâ tûli lemhati. Efendim, elimin içinde diyor, misketi çevirdiğin gibi bütün <laughs> dünyayı çeviririm diyor. E, bir gözümün kenarıyla, kaşımın ucuyla da diyor, hepsini bir anda tavaf eder gelirim diyor. Sen biliyor musun? Ene kutbu ektabil vücudi hakikaten alâ sâiril ektabi izzi ve hurmeti. Ben alemin kutuplarının kutbuyum diyor. Bütün kutupların üstüne biliyorsun ne buyurdu o bahsi okuyun. Ya Abdülkadir Geylani'nin şanı şerefini okuyun. Evliyaullah makamını okuyun kardeşim. Feyiz gelir size. Ne buyuruyor? Kademi hazihi ala rakabeti külli veliyyin lillahi teala. Nasıl? Bağdat'ta kürsüde benim bu ayağım Allah'ın dünyadaki bütün velilerinin boynunun üstündedir. O onu dediği zaman Ahmet Rufai Hazretleri Ümmü Abide'de, Irak'ta. Ne yapıyor? Milleti kimsenin bir şeyden haberi yok. Sem'an ve taaten. Baş üstüne. Bütün veliler dünyada baş üstüne. Bütün veliler. Kimse bir şey bilmiyor. Müritleri Efendi Hazretleri ne oldu? Diyorlar ki Bağdat'ta Abdülkadir Geylani'ye gavslık verildi. Hepsi boyun eğiyor. Mağrip'te bir tane evliya var. Ben boyun eğmem dedi. Bir anda halini Mevla aldı. Helak oldu gitti. Yani bu işler öyle rastgele işler değil. Ben de evliyayım, öyle işler yok. Sen de evliya olabilirsin. Ama senden üstüne birini Allah çıkarttığı zaman kıskanamazsın. Hamd edeceksin. İtaat edeceksin. Bu manevi işler, haller yani. Onun için Efendi Hazretleri bunu okudu. Aziz Bayındır'a. Diyor Abdülkadir gelen keramet yok, şu yok, bu yok. Tevessel bina fi kulli hevlin ve şiddetin ugîthuke fil eşyâi durran bi himmeti. Hangi derde düştün? Hangi sıkıntıya düştün? Bizi aracı yap.
Demiyor ki ben yaratırım. Bizi aracı yap, himmetimle her işte sana yardım edeceğim diyor. Ene li muridi hafizun ma yekâfuhu ve ehrusu min kulli şerrin ve şiddeti. Ben müridimi korku şeyden korurum, şerden ve şiddetten muhafaza ederim. Burayı özellikle okudum. Müridi izâ mâ kâne şerkan ve mağriben ugithu izâ mâ sâra fî eyyi beldeti. Karada, denizde, doğuda, batıda müridim nerede medet? Medet ya seyyidi. Abdülkadir Geylani dese, bunu İmam Rabbani için diyebilir misin? Dersin. İmam Rabbani bu yüksek makam. Bir yönden Abdülkadir Geylani de geçtiği nokta var. İmam Rabbani'den istenir. Kendi mürşidin, şeyhin tasarruf sahibi ise isteyebilir misin himmet? İstersin. Risale-i Kutsiye'de ne diyor? Silsile-i Nakşibendiye'deki silsilenin erlerin hepsinden himmet istersin diyor. Risale-i Kutsiye izin veriyor bütün silsiledekilere. Yani biz Nakşi silsilesi, bizim kendi silsilemizdekilerin hepsinden isteyebilirsin. Ama Evliyaullah'ta bu himmet var mı yok mu meselesini konuşuyoruz yani. Allah vermiş yani. فَيَا مُنْشِدًا لِلنَّظْمِ قُلْ هُوَ لَا تَخَفْ فَاِنَّكَ مَحْرُوسٌ بِعَيْنِ الْعِنَايَةِ. Ey bu kasidemi okuyan diyor. Oku oku korkmadan oku diyor. Allah'ın inayet nazarıyla korunmuşsun. Ve ceddi Resulullahi ani Muhammed'a. Ene abdü kadir dâme izzi ve rif'ati. Ceddim Resulullah'tır, Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Abdülkadir'im, izzetim, rifatim devamlıdır diyor. <laughs> İmam Rabbani onun o beytini alıyor ya. Efelet şumûsül evvelîne ve şemsünâ ebeden alâ ufkil ulâ lâ tagrubu mektubatta. Önceki velilerin güneşi battı, bizim güneşimiz yücelik burcunda ebedi batmayacaktır. İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Ondan sonra gelen kıyamete kadar bütün velilere onun vasıtasıyla feyiz gelip devam eder. Dolayısıyla bu sözünde sadıktır diyor. Diyorlar ama sen ikinci binin müceddidisinse, ikinci binin mücedditliği makamında ben onun vekili değilim diyor. Ben direkt Resulullah'ın vekiliyim. Çünkü ilk başta Resulullah bin sene, ikinci bin. Orada ayrı benim bir mertebem vardır mücedditlikte. Ama velilik mertebesinde ayrıyetten velayet makamında diyor. Velayet makamında bu sözünde sadıktır. Hep onun aracılığıyla geliyor diyor. Hangi velilere geliyor? Aracılık müessesesi devam ettiği müddetçe diyor. Mektubat söylüyor. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Şimdi kırk dördüncü sayfada bizden biri Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin himmetinden bir dara düştü, istigasede yapmak isterse tasavvufa itikadı olacak, tarikate itikadı olacak, Evliyaullah'ın himmetine itikadı olacak, sıkıntıdan kurtulmak istiyorsa pazartesiyi salıya, bakın o geceyi kimse bilmez ama o gecede sır var. Pazartesi gecesi değil, cuma gecesi de değil. Ne gecesi?
Ama Evliyaullah'ın tasarruflarında en mühim vakit hangi vakit? Salı gecesinin seher vakti. Salı gecesinin seher vaktinde kılıç gibi kesiyorlar Evliyaullah. O, o geceyi kimse demiyor mesela, kitaplarda yok. Ama meşayihin kitaplarında salı gecesi geçer hep. Pazartesiyi salıya bağlayan gece. Yatsı namazını müteakip. Yahut seher vakti. İki rekat namaz kılınıyor. Fatiha'dan sonra her rekatta on bir kere İhlas-ı Şerif okunuyor. Selam verdikten sonra Allah-u Teala'ya namaz bitti. Hacet secdesi yapılıyor. Hacet secdesinde ne sıkıntın varsa kurtuluş için, öyle kadınlar var kocasından bela düşmüş, öyle adam var karıdan bela düşmüş, öyle çocuk var babasından bela düşmüş. Hem ne belalar ya, ne bele sıkıntılar var ya, insanlar söyleyemiyor. Maddi manevi yani. Muradını ister diyor. Sonra başını kaldırıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme on bir kere salavat-ı şerife, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Sonra ayağa kalkacak Irak cihetine. Irak ne tarafta kalıyor? İstanbul'a göre yazdım. İstanbul'a göre yirmi yirmi beş derece açıyla kıblenin soluna doğru. Yani şu kıble yirmi yirmi beş ne kadar? Şöyle. İşte yirmi yirmi beşi hesap edin şöyle. Efendim, e, kıble, kıblenin işte kuzey muzey ben bilmiyorum yani. Kıblenin yirmi yirmi beş derece böyle soluna. Kıblenin sağı böyle, solu böyle. Kıble böyle ya şimdi burada, onu gösteriyorum. Burayı gösteriyorum. Sen de sizin evde böyle yapma yani. Mübarek her yerin kıblesi başka. Daha ben bu caminin kıblesini konuşuyorum. Ha böyle, buradan sola doğru. Hoca böyle yaptı diye gidip sen de böyle yapma. Efendim kıble yirmi yirmi beş derece sola doğru. Efendim ne yapacaksın? on bir adım atacaksın. on bir ihlas hep. Kaç adım? Ama ona göre şey yap da dokuzuncu adımda duvara toslama. Mesafeyi açık tut. Kafanı çalıştır da mübarek adam, her şeyi ben mi söyleyeceğim ya? Gidip duvara beş adım kala yaparsan ne olacak? Tosladın duvara. Nereye gideceksin? La havle ve la kuvvete illa billah. Birinci adımda diyeceksin ya Şeyh Muhyiddin. Hep sağ adımlar ha. Solu da katma işe. Hep sağ. Ya Şeyh Muhyiddin. İkinci adım ya Seyyid Muhyiddin. Üçüncü adım ya Mevlana Muhyiddin. Dördüncü adım ya Mahdum Muhyiddin. Beşinci adım ya Derviş Muhyiddin. Altıncı adım ya Hace Muhyiddin. Abdülkadir gelen adı ne? Muhyiddin. Onu da bilmiyorlar ki İbn Arabi zannediyorlar şimdi. Ya Rabbel Alem. Abdülkadir gelen adı Muhyiddin. Ha ismi. Yedinci adım ya Sultan Muhyi, Muhyiddin. Sizin mahalledeki Muhyiddin değil. Muhyiddin. Y'li bak, yazılışa dikkat et.
He, sekizinci adım Ya Şah Muhyiddin. Dokuzuncu adım Ya Gavs Muhyiddin. Onuncu adım Ya Kutb Muhyiddin. On birinci adım Ya Seyyides Sadat Abdelkadir Muhyiddin. Daha sonra Ya Ubeydallah egisni biiznillah ve ya Şeyh Sekaleyn egisni ve mdudni fi kadâi havaci. Manalarını yazdım yani. Hoca ne yapıyoruz, ne okuyoruz belli değil. Manalarını yazdım. Mübarek adam. Sizin mahallenin imamı anlarsa göster. Efendim. Sonra dua var. Allahümme lekel kullu ve bilkel kullu ve bikel kullu ve minkel kullu ve ileykel kullu ve entel kullu ve kullul kulli. Nasıl bir şeyler ya? Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Kimden istiyoruz? Yaratan kim? Allahu sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve selleme diyorsun, görüyorsun. Şeyi kuruyorsun. Saat şeyi kuruyorsun. Hesabı kitabı dakikalık ayarlıyorsun ve bekliyorsun. Acaba senin sana zulmedenin durumu ne olacak? Senin zaliminin durumu ne olacak? Sana haksızlık eden nerede, nereye gidecek? He? Ya, ya. Onun için İsmail Fakirullah Hazretleri de diyor ya yani velem tekbelu ardun ev sema. Bizim kovduğumuzu yer gök kabul etmez diyor yani. Evliyaullah öyledir. Ama sen haklı olman lazım davanda. Bir de nefsani şeylerden ziyade Allah için hareket etmekte fayda var. Ben bu işlerdeyken nefsani şeylerimi yapmaktan biraz haya ediyorum. Ancak ehli sünnet meselesi, itikadi mesele vesaire. Ama tabii sen de yapabilirsin de yani. Hakikaten zulme mazlum durumdasın. Allah muhafaza ya. Öyle kadın var, kocası ne büyük şeriatsızlıklar teklif ediyor ona ya. Ne zora getiriyor kadını. Kadın kocama keseceğim, doğrayacağım. Ne zor durumda kadınlar var. Ona göre erkekler var. Çocuklar var. Yani zalimler başına musallat olan çok insan var yani. Çok. Yani tabii bu sade başka bir hayırlı muradın olur. Hayırlı evlenebilmek için himmet istersin. Himmet isteme kapısı açık. Her şey Allah'a, ya Rabbi sana ait. Her şey yaratılmak cihetinden sendendir. Her şey sonunda sana varacaktır. Her şeyin ve her şeyin her şeyinin sahibi ancak sensin. Ya. Acıyanların en merhametlisi. Duamızı kabul et. Abdülkadir Geylani Hazretlerini bize, bizim hakkımızda şefaatçi kıl. Ve şefaatini kabul eyle. Çünkü kabul etmezse olmaz. Ama bu önemli bir durumdur. Ee, kırk dört ve kırk beşinci sayfelerde yazmışımdır. Çok e, zaruri hallerde, sıkıntılı hallerde aklınızdan çıkma, çıkartmayın. Tek bu kitapta var, başkasında yazmadım. İnşallah Rahman Evliyaullah'ın himmeti maddi manevi sıkıntılarımızda üzerimizde daim olsun. Allah Teala daim eylesin. Bize zulmedenlere karşı bize nusret eylesin. Velilerini bizi muhafız, bize şefaatçi eylesin. Ehl-i sünnet müdafaamızda gücümüzü, kuvvetimizi artırsın, aziz eylesin. Ehl-i bidatı bu yüce veliler hürmetine zelil eylesin. Amin, amin, amin. Bununla amel edersiniz inşallah. Artık sıkışan sıkışana vallahi belayı da bulan bulana olabilir tabii ki. Zulmedenler yanar. Kaç tane müridi öyle Zinaya, sıkıntıya düşürürken, saldırıya geçmek isteyenlere karşı nasıl yetişmiş? Ya, müridinin birisi cinlerden birini öldürmüş yılan diye, biliyorsunuz. He? E ya, sonra nasıl geldi? Dedi, cinlerin padişahı dedi, kralını takmam dedi be. Seni dedi, mahvederim dedi. Oğlumun cenazesi orada dedi. Öldüreceğim seni dedi. Ben Abdülkadir Geylani müridiyim dedi ya. Ben ne bileyim oğlun yılan kılığına girmiş dedi ya. Abdülkadir Geylani, ha öyle mi dedi. Tamam dedi. Onu sayarız dedi. Onu muhafaza ederiz. Ona bir şey yapamayız dedi. O hatırı için dedi. Ya insanları, cinleri Mevla dostlarının tasarrufuna vermiş. E meleklerin yönetimine verdiğini Kur'an'da söylüyor. Fel müdebbirate emra, işleri yöneten meleklere yemin ederim diyor Naziat suresi. E meleklere yönetimi verdiğini kendi söylüyor. Evliyaullah meleklerden üstün değil mi? Üstün. Akaidin metnine göre evliyaullah meleklerden üstün. O zaman niye Allah onlara yönetim vermesin yani? Bunda yadırganacak ne var yani? Kur'an'da yönetimi meleklere verdim diyor. E o zaman evliyaullah melekten eftal. Yani Abdülkadir Geylani Cebrail Aleyhisselam'dan üstün değil. Çünkü veli olduğu için. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail Aleyhisselam'dan üstün. Çünkü peygamber olduğu için. Sınıf sınıf. Ama meleklerin peygamberleri dışında ne kadar meleklerin evliyası varsa Abdülkadir Geylani de, İmam-ı Rabbani de, meleklerin mukarreplerinden de, arşı taşıyanlarından da, evliyasından hepsinden üstün mü? Hepsinden üstün. Ancak meleklerin peygamberlerini geçemez. Cibril ve Mikail ve İsrafil gibi. Anladın? E dolayısıyla e, meleklerin zaten peygamberlerin haricinde dünya kadar mesela İsmail isimli melek birinci kat semada. Emri altında yetmiş bin melek, her birinin emri altında yetmiş bin melek. Bu kadar ordularla birinci kat semanın kapısında duran geçiyor Miraç gecesinin hadisinde. E, Abdülkadir Geylani ondan üstün. E veli, normal veli meleklerin en üstün velisinden üstün. Neden? Meleklerde cihat yok, insanda ne var? Cihat var. Meleğin canı yemek istemez, su istemez. Erkeklik yok, dişilik yok. E insan canı çıkıyor bu kadar imtihan sabahlara kadar. Riyazat, riyazat. yirmi beş sene sahralarda dolaştı mübarek zikrederek de. Aç susuz perişan. Ne cihatlar yaptı? Kolay mı veriliyor bu işler? Aa, işte. Cihat eden daima nedir? Oturandan üstün. Ve faddalallahul mücahidine alel kâidine ecran azîmâ. Mücahitleri oturanlardan büyük ecirle üstün kıldım diyor. E burada da nefisle cihat olan insan, nefisle cihat olmayan melekten üstün. Bunu anlamayacak ne var yani arkadaş? Her şeye ayet hadis okuyorum da kafanız biraz anlamaya başlıyor. Ayet hadis okumasam, bir şey getirmesem siz bile bir böyle bakıyorsunuz yani acaba falan. Ne diyor ya falan. Ne diyorum? Ne diyorsam sonuna kadar ispat ederim.
Allah'ın izniyle. Delilsiz dava yok arkadaş bizde. Öyle boşuna atmıyoruz burada. Delillerimiz var ama vakit dar. Vakit yetmiyor. Yoksa ben bir konuya girdim, kırk delil getiririm sana. Ama vaktimiz yetmiyor ama siz bize inanıyorsunuz elhamdülillah. Ama yine de sorgulayın. Delil isteyin. Delil e, istemenizden darılmam. Zaten siz istemeden ben söylüyorum çünkü şüpheci bir toplum oluşturdular. Onun için ben ikide bir delilini getiririm. O ikna edici delili koydum mu ortaya? Ha doğru. Çünkü ayette diyor işleri yöneten melekler. E o zaman ne oldu? Evliya ondan üstünse o niye yönetemiyor, tasarruf vermesin? Ha doğru, doğru, tamam. Şimdi anlaştık. Allah Teala Hazretleri ulemanın, evliyanın beyanlarında tereddüte düşmekten bizi muhafaza eylesin. Ehli sünnet hak kapıdan bizi ayırmasın. Amin diyenlerin nar-ı cehiminden muhafaza eylesin. Amin.